Kaç Toprak. Toprak.
Ona sağlık.
Sesim geliyor mu?
Toprak bu arada senle bir daha V S atanın Allah bin belasını versin. Abi sadece bak on dörde on dört geçmişsin duvarın arkasına, tamam mı?
Ee,
Geçmişsin duvarın arkasına, on beşe on dört yapmışsın. Sonra so- otuz saniye vardı tam. otuz saniye geçmişsin, bir yere, bir yerde beni beklemişsin. Ne?
Arkadaşlar abimiz tekrardan hile açtı.
O bombayı çekmeseydin alırdın değil. Sen yedi yirmi dört benim silahımı alıp o duvarın arkasında bekliyorsun. Her türlü iddiasına varırım.
Ben yine hile açtım.
Ha, hatta bir daha da hatta yorumlara da yazmayan, hatta sen çok duvarcısın.
Oğlum bir şey diyeceğim, bir sakin ya.
Bence de hazır.
Tamam. Ne yapıyoruz şimdi?